EDİRNE'DE camiler Ramazan'da gül kokacak. Edirne'de tarihi camilerde mübarek Ramazan-ı Şerif öncesi son hazırlıklar yapılıyor.
Önümüzdeki e, cuma akşamı e, ilk teravihimizi e, kılmış olacağız ve gecesinde de inşallah e, sahura e, kalkacağız ve cumartesi akşamı da inşallah e, ailemizle, sevdiklerimizle beraber e, iftarın e, sevincini e, yaşamış olacağız. Ramazan ayı münasebetiyle e, tüm tedbirlerimizi e, aldık. E, İnşallah e, tüm e, başta Selatin camilerimiz e, olmak üzere e, camilerimizin e, başta e, temizliğini e, yaptık, yapıyoruz. E, ses sistemlerini e, kontrol ettik ve e, e, görevlendirmelerle ilgili tüm tedbirlerimizi e, aldık. Ramazan ayı münasebetiyle e, camilerimizi özellikle e, gül suyuyla e, yıkıyoruz, temizliyoruz ki camilerimiz e, mis gibi koksun, e, gül koksun e, inşallah.